Herkese merhabalar arkadaşlar. Özbekistan'dan Göktürk İmparatorluğu kurma serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben bir önceki bölümde Özbekistan'la birlikte Tacikistan, Kırgızistan ve Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ne savaş ilan ettikten sonra serimizi noktalamıştık arkadaşlar. Ve bu arada bu seriye verdiğiniz like'lar ve yorumlar için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve bu arada size küçük bir duyuru yapayım. Biliyorsunuz ki ben bir önceki bölümde Moğolistan'la savaşa girmiştim. Yalnız oyunu kaydetmediğimden dolayı Moğolistan'da topraklarımız kaldı arkadaşlar. O yüzden oraları yeniden alacağız. Merak etmeyin diyorum. Şimdi Özbekistan'da bir önceki bölümden kalan ekonomimizi ve nüfusumuzu incelemek gerekirse 50.000 ekonomi, 538.000 ise bir nüfusumuz oldu arkadaşlar ve Duşanbe başkentimiz olmaya devam ediyor. Şimdi öncelik olarak hedefimiz Türkmenistan olacak. Çünkü Türkmenistan Azerbaycan'ı işgal ettikten sonra toprakları dağıldı biliyorsunuz. Ben de öncelik olarak paramı şöyle 100.000 yapayım abi. 100.000 para bize yeter de artar bile diye düşünüyorum bence. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında Discord linkimiz var. Discord'umuza da gelebilirsiniz diyorum. Şimdi paramızı hızlı bir şekilde arttıralım. 70.000 80.000 para işimizi görebilir bence. 80.000 para yapalım ve arkadaşlar Türkmenistan'ı savaşı ilan edip kazandıktan sonra ise ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Araştırma, yatırımlar gibi birçok şeye fokuslanacağım ve onları arttırmaya çalışacağım. Çünkü bayağı azalmalar yaşıyorum bu sıralar. Bakar mısınız abi şuradan bakın abi nüfus 532.000 ya. Bu çok az bir nüfus. Ben bu nüfusu arttırmam gerekiyor. Şimdi buradan savaşımı ilan edeceğim. Bu arada bu seriden sonra yapmamı istediğiniz seriler varsa yorumlar kısmına kesinlikle olarak yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Türkmenistan'ın başkentini hemen ele geçirelim. Azerbaycan çünkü bakar mısın abi ikiye bölmüş Türkmenistan'a. Şuradan hemen topraklarımıza katacağım. Yakın zamanda Komünist Azerbaycan serisine de başlayacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şuradan hemen Türkmenistan'ı işgal ettikten sonra barışımızı hemen yapıyorum. Türkmenistan zaten kolay bir devlet oldu bizim için. Çünkü Azerbaycan topraklarını almıştı arkadaşlar yarısına. Askabad'ı falan da almış gördüğünüz üzere. Şimdi 8947'lik askerimi siliyorum. 3000 burayı da sileceğim abi. Sincan Uygur Özerk Bölgesi'yle bu arada barışımız tamamlanmış durumda. Barışı da yaptığımıza göre hemen Sincan'ı hemen topraklarımıza katabiliriz açıkçası. Şimdi buradaki asimilasyonlarımı güzel bir şekilde yapıyorum ve daha sonrasında arkadaşlar fark ettiyseniz Azerbaycan buralarda gelişmeye çalışıyor. 42.000 ekonomisi var, benim ise 52.000 ekonomim var. Şu an onunla savaşırsam bence berabere kalırız ve ikimiz de hiçbir toprak alamayız. O yüzden öncelikli olarak hedefim Sincan Uygur Özerk Bölgesi olacak. Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nden sonra topraklarım şöyle bir düzene girdikten sonra ise artık şey yapacağım. Nasıl desem araştırmalara yoğunlaşmaya falan başlayacağım arkadaşlar. Çünkü devletimizde araştırma bize lazım. Bakar mısınız arkadaşlar? 0.58. Yani şu an 50. sıradayız ama bize biraz araştırma lazım. Şimdi Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde gördüğünüz üzere zaten sınırda askerlerim hazır bir konumda bekliyormuş. Şuradan hemen savaşımı ilan edeceğim. 4000 ekonomisi var zaten, fazla bir şey kaybetmeyeyim diye düşünüyorum bence ben. Şuraları hemen ele geçirecektim ki anam o da ne? 1632. Şuradan hemen asker geliyor fark ettiyseniz. Yalnız şuralarda dağılmasın diye şuradan hemen askerler basacağım. Şurada askerim varmış 1408. Hareket puanım yok. Peki abi.
Şimdi gel gelelim şuraya. Evet arkadaşlar, şuraya hemen Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ni topraklarıma katıyorum. İnşallah şuraya gitmez abi. Şuraya şu gitmesin de şuradan askerler basayım da. Tamam, gider diye bastık en azından. O da oradaki şeyleri de silmiş olduk. Şimdi buradaki askerlerimi hemen siliyorum ve artık arkadaşlar araştırmalara ve yoğunlaşmaya başlayacağım. Yorumlarınız için bu arada da teşekkür ederim. Hep her yoruma cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar ve ayrıyetten kanala katılan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. 2023 senaryosunu yakın zamanda size tanıtımını duyuracağım. Zaten şu an yapmaya başladık. Şu an 52 adet event var. Yani 2023'ten başlayacak bu arada arkadaşlar senaryo. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi Moğolistan sınırımızda artı 21 ilişki geliştirirken Çin artı 21 ilişki geliştiriyor. Hindistan artı 2'ye dönmüş durumda. İlişkilerimizi biraz daha geliştirelim. İran da artı. Oğlum hepsi artı 21 lan. Azerbaycan ilişkileri kötü yalnız arkadaşlar. Azerbaycan ve Kırgız Kazakistan devletiyle ben ilişkim bayağı iyi seviyede. Şimdi 80.000, 85.000 paramız var ve ben biraz daha para basmak istiyorum. Çünkü 150.000, 200.000 para araştırma ve yatırımlara bence gerçekten yetebilecek bir para arkadaşlar. Zaten Sincan'dan bize fazla bir ekonomi gelmemiştir diye düşünüyorum zaten. 165.000, 173.000 paramız hızlı bir şekilde artarken açıklama kısmında bu birkaç daha senaryo yayınladım arkadaşlar. O senaryolara da bakabilirsiniz bu arada, oyunuza ekleyebilirsiniz diyorum. Şimdi 61.000, pardon 55.000 yatırımları şöyle açalım abi. Araştırmaları da şöyle açalım. Bak bunları hemen açalım ki biz sıkıntıya düşmeyelim. 208.000. Şöyle hemen bas abi. Turları biraz geliştir. Özbekistan hadi bakalım abi. Seni biraz kalkındırmamız gerekiyor. Diğer ülkeler zaten şu an bana bence savaş ilan etmezler. Neden biliyor musun arkadaşlar? Zaten şu an almam gereken birkaç dev, bir sürü devleti yıkmayı başardım burada. En azından savaşlara yardım eden birkaç devleti de yıktık. Bence bize savaş ilan etmezler. Şimdi şu araştırmayı şöyle bir kapatacağım. Yatırımları da kapatacağım. Ekonomim 50.000'de 61.000 olmuş. Gayet güzel. Şimdi bize ne lazım biliyor musunuz? 5430 günlük gelirimiz var. Az önce 4000'di bu arada. Bize biraz vergi geliri lazım. Vergi alalım abi devletten. Yönetim de lazım. Yönetim de yapalım. 5505 oldu. Daha sonrasında ordu bakımına 10 vereceğim. Ve daha sonrasında arkadaşlar burayı kapatıp şimdi Kazakistan Savaşı'na girersek kazanabilir miyiz? Kazanamayız. Çünkü Kazakistan zor görünüyor. Ama Moğolistan Savaşı'na girersek bence biz bu savaşı kazanırız arkadaşlar. Moğolistan nüfusu kaç abi? 115.000, benim ise 603.000. Gayet güzel. Bence biz bu savaşı kazanırız. Şimdi ayrıyetten 80.000 para daha basalım. Zaten paramızı hızlı bir şekilde basabiliyoruz arkadaşlar, fark ettiyseniz. Moğolistan sınırlarına askerler dizeceğim ve o askerler sayesinde Moğolistan'ı işgal edeceğim. Öncelik olarak şuradan bir asker getir. Getir abi, tamam mı? Taşkent'ten de getir. Şuradan da getir. Hepsinden basıyorum güzel bir şekilde. Şimdi bu kadar asker, ben askerde fazlaya kaçmak gerek yok bence. Buradaki bu kadar askerle bence ben Moğolistan'ı işgal edebilirim arkadaşlar. 4508 sen buraya yerleş. Daha sonrasında 3269 da buraya. Özbekistan serimiz çok güzel ilerliyor abi. Çok sessiz, sakin ve güzel bir şekilde ilerlediği için yani ne bileyim yavaş yavaş oynuyoruz. Sürekli savaş ilan etmiyoruz arkadaşlar. Dedikten sonra savaş ilan etmem peki abi. Buraya görmezlikten gelin abi. 4331. Güzel bir şekilde buraları hemen kuşatacağım. Güzel abi.
Şimdi Moğolistan sadece şuralarda bize baskı yapabilir. Gerisinde zaten baskı yapamayacaktır arkadaşlar. Ulan Batar'a girdiğimiz zaman bu savaş bitmiş demektir. 7054. Sen kardeşim buraya geç. Sen de buraya. Şimdi bakalım Moğolistan ne kadar asker getirecek. Onları da görmüş oluruz. Gördüğünüz üzere artık fazla asker gelmiyor. Ya ben ne dedim? Bu kadar asker bize yeter de artar dedim ve cebimizde paramızda kalıyor. Paramız da cebimizde kalıyor arkadaşlar, fark ettiğiniz üzere. Az önceki kelimeyi birleştiremedim ya. Şöyle birleştir abi askerleri. Sen de buraya. Şimdi arkadaşlar buraları hızlı bir şekilde alalım diyecektim. Özbek oğlum ne yaptı lan bu? Asker tükürdü sanki oraya. Allah Allah. Ne kardeşim? Tamam, şurada 6774'lük askerimiz var. Bir sıkıntı yaşayacağımı zannetmiyorum hala. 3565. Ulan Batar'dan bayağı bir asker geldi arkadaşlar az önce. Hemen Ulan Batar'ı bir ele geçirelim. Büyük ihtimal şurayı alacak ya. Ben içimde öyle bir his var arkadaşlar. Alacak orayı. O yüzden hemen asker al. Tamam. Evet, alamadan biz aldık zaten. Şimdi Ulan Batar'ı da ele geçirdiğimize göre şuraları hemen birleştiriyorum ve burayı kapatıp burayı da alacağım. Tamam, güzel. Evet, bu savaş bitti arkadaşlar. Moğolistan Savaşı'nı bitirmiş olduk. 13.3 diplomasi puanımız da cebimizde kaldı bu arada. Moğolistan'da biliyorsunuz ilişki geliştiriyordum. O yüzden diplomasi puanım sürekli azalıyordu arkadaşlar. Askerlerimizi hemen sileceğim. Paramız artsın abi çünkü. İleriki safhalarda zaten asker silmeye falan hiç uğraşmayacağım. Zaten paramız cebimize kalacak dedim. Tekrar da söylüyorum abi. Bu kelime ağzıma takıldı sürekli ya. Şimdi Moğolistan'da barış yaptığımızda tam toprak alamayacağız fark ettiğim kadarıyla. O yüzden bir geri diyeceğim. Barış müzakereleri diyorum ve daha sonrasında arkadaşlar vasallaştırma talep edip şu kadar toprağını alacağım. Evet, şimdi Moğolistan'ı ilhak etmemiz lazım. Çünkü Moğolistan çok kaşındı arkadaşlar. Bize birinci bölümde savaş ilan etmekte hata yaptı. Rusya ile bu arada sınırlarını asker dizmiş durumda. İlişki geliştirelim. Şu an Rusya'yı karşımıza alamayacak kadar Rusya çok büyük arkadaşlar. 1080, 261, 1200, 2723. Tamam, bu kadar asker bence Moğolistan'ı ihlak etmek için yeter arkadaşlar. İhlak et, hakaret et. Hakaret et abi. Bu, tamam, ultimatom gönder, ihlak talebi. Eğer bu kadar asker yetmezse daha fazla asker basarız diyecektim. Tamam. Gayet güzel. Şimdi şu kadar askeri bir topla. Şunları şuradan bir sil. Daha sonrasında asimilasyonlarımızı yapalım güzel bir şekilde. Gayet güzel, bakar mısınız arkadaşlar? Asimilasyonlarımızı da yaptık. Bir tane bir yer kaldı. Orayı da hemen yapıyorum. Bitti. Güzel. 26.000 paramız oldu. Akçemiz var artık. Şuradaki askeri sileceğim. Bakalım günlük gelirimiz artık kaç oldu? 5694. Para güzel. Gayet güzel abi. Bence bu kadar para bize yeter de artar bile. Şimdi Afganistan'a savaş ilan edersek kazanabilir miyiz? Ona da bakalım. Afganistan 67 bin. Şu an berabere kalabiliriz Afganistan'da. O yüzden devletimizdeki istikrar seviyesinin artmasını bekleyip aynı zamanda mutluluğu iki katına çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden biraz tur geçmemiz lazım. Çin'le aramız nasıl bu arada? Çin'e de bakalım. Ama Çinler, diğer devletler aramız gayet güzel ya. Bence hiç bize bir şey yapmazlar onlar.
Şimdi paramızı hızlı bir şekilde arttıracağım. 150 bin, 155 bin, 160 bin paramız da artsın. 170 güzel abi, artıyor ya. Şimdi durduracağım. Şimdi savaşmayacağız arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? 2 milyon 39 bin nüfusu varmış lan. Bayağı iyi. Benim ise 713 bin. Bize biraz nüfus lazım. Nüfusumuzu hemen iki katına çıkarmak için mallara şöyle yükleniyorum. Alttan da kalan parayla şöyle asimilasyon araştırmaya şöyle bir yüklenelim arkadaşlar. Hatta var ya, şu kadarını şeye harcayalım. Güzel. Şimdi 67 bin ekonomi var. Nüfusumuz kaçtı? 700 binde arkadaşlar. Nüfus 700 binde. Ya küsuratı saymaya gerek yok bence. Bakın gördüğünüz üzere bakta kalmaya başladılar. Bunu oyundan çıkıp girdiğimizde düzelir büyük ihtimal ama. Tabii ki de bunlar savaştıkları için kayıyor. Bakar mısınız abi? Mesela İran buraya kaymış. Bunları siz görmezlikten gelin tabii ki de. Durdur abi. Şimdi şuraları kapatıyorum. Bak City abi, şuna bak. Tamam, 3 tane araç teknoloji puanımız var hemen. Şunları şuraya şöyle, şunları şuraya vereceğim. Şimdi Bangladeş de buraya kaydı. Nepal buraya kaydı. Yani Güney Kore burada abi. <laughs> Garip şeyler yaşıyor. Şu an 7000 ekonomimiz var. Şuradan oyunu bir kaydedeceğim. Daha sonrasında şöyle bir çık abi. Tamam abi. Ana menüye bir çık. Şöyle bir oyunu düzeltmemiz lazım. Oyun yükle Özbekistan. Tamam, haritayı yeniden düzeltmeyi başardık gördüğünüz üzere. Yok, düzelmedi abi. Böyle devam edelim. Ben büyük ihtimal oyunu kapatıp açtığımda düzelir. Büyük ihtimal. O da büyük ihtimal abi. Teknolojimiz 0.61 olmuş durumda ve 763 bin ise bir nüfusumuz var. Bayağı bir kalkınma olmuş gerçekten. Şimdi hedefimiz kim biliyor musunuz arkadaşlar? Kazakistan. Kazakistan'ı yok edebilme ihtimalimiz biraz düşük, farkındayım ama Kazakistan'ı eğer alırsam belki oyundaki bug'ı da çözmüş oluruz. 112 bin, 120 bin paramızı hızlı bir şekilde arttırıp Kazakistan'a savaş ilan etmek için sınırlara askerlerimi dizeceğim. 197 bin, 204 bin paramız artsın abi. 250 bin para bize yeter de artar bile. Tamam. Şimdi sınırlarımızı askerlerimizi diyorum. Gördüğünüz üzere 7320 alıyor asker için. Zaten fazla bir para kaybetmeyeceğiz belki de. Zaten Kazakistan'da sınırlarına askerler dizmiş durumda arkadaşlar. Hareket puanım yok. Şuradan biraz daha para basacağım. 1240. Tamam. Şöyle Biskek'ten de basalım. Sen de şuradan bas. Şuradan da her yerden asker basmaya özen göstereceğiz. 870. Şurada bakar mısın? 1143 asker var arkadaşlar. Mesela bu askerler bizi sıkıntıya sokabilir. Şimdi en çok asker nereden biri çıkıyor? Dusanbe'den. Dusanbe'den şöyle ordu yönlendirecek bir asker yeri seçelim. Nereye seçebiliriz? Şurası biraz bana zayıf geldi. Hemen buraya asker çekeceğim. Tamam. Şimdi arkadaşlar savaşımı ilan edeceğim. Kazakistan bence bu savaşı beklemiyor. Çünkü bizi sevdiği dostların arasına eklemiş. Şimdi kardeşim ben seni sevmiyorum ama. Hemen şuradan. Bak şuradan hemen asker basalım da sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar oradan da. 3732, 2687, 4267 sen de buraya. Evet arkadaşlar, şimdi bu savaşı güzel bir şekilde bitireceğim. Ve daha sonrasında hareket puanım buraya yetmiyor maalesef. O yüzden şuraları alalım hemen.
Gayet güzel. Tamam. Gördüğünüz üzere sınırımızda 4000 asker vardı. Onları da az önce yok ettik. Şimdi 1138'i direkt olarak Astana'ya göndereceğim. 2687. Şöyle hemen. Bu arada bundan bana 100.000 ekonomi oluyor mu abi? 53.000 ekonomisi var. Benimse 77.000. Şu an bunu fethedebilmeyi başarırsam eğer 130.000 bir ekonomi falan olacak arkadaşlar. Yani güzel bir seviye bence bu bizim için. 795, 4699. Hareket puanım olmadığı için savaşı alamıyorum oradan. Şimdi Kazakistan asit yani daha taraflarda bana gördüğünüz üzere asker çıkarmayı başardı. Asker alacağım. Paramız 5174'e düştü ya. İnşallah fazla bir şey kaybetmeyiz diyeceğim. 2231, 2687. Sen şuradan, sen de şuradan abi. Bunları güzel bir şekilde yok edelim de sıkıntı yaşamayalım. Hareket puanım yok. Alt tarafta 4639'luk bir ordum vardı. Onu kullanamadım maalesef. Güzel. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlar da ayrıyetten çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere serilerimiz güzel bir şekilde devam ediyor bakalım. Sen buraya. Yeni yılın ilk videosu diyebiliriz belki de. Yeni yılın ikinci videosu olabilir. Sen buraya. Şimdi burada askerleri basmamız lazım. Sen şuraya. Şuradaki 4699'luk orduyu ne yapalım? Tamam, Astana'ya gitsin bu da ya. Tamam abi. İleri gittikçe fark ettiyseniz askerler bize daha da yoğunlaşmaya başladı. O yüzden 48'i geçmiş durumdayız. Vasallaştırma talep edebiliyor muyum? Ben sana edemiyorum maalesef arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Yok abi, bu adam nasıl ölümüne dek savaşacağız ya biz. Sen şuraya git. 795 213. Evet. Abi Allah'tan pes etmemişim. Gördüğünüz üzere 97 oldu ve barış müzakerelerinde şu an tüm toprak istesem vermiyor gördüğünüz üzere. Ama biz ne yapacağız biliyor musunuz? Barış müzakereleri. Vasallaştırma talep et. Ve alabildiğim bir tane toprak varsa onu da alacağım. Daha sonrasında burayı kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere bu Kazakistan'ın özgürlük artısı yok. Hakaret edeceğim. Şu an benim kaç ordum var? 11.238 ordum var. Yalnız bu adam 11.238 askerle yıkılacak bir tip değil. O yüzden şöyle bir 4436. Daha sonrasında bir de hakaret edelim arkadaşlar. Hakaret etmeye devam edelim ki Kazakistan'ı rahat bir şekilde topraklarımıza katabileyim. Paramızı 100.000 yaptıktan sonra ilhak edeceğim bu arada. Şöyle 100.000 yapalım ki asimilasyonda paramız yetsin. Tamam, 85.000, 94, 99. Akar bak görüyor musun? Özgürlük arzusu basıyor. Ultimatum ilhak et. Güzel. Evet, asker sayım yetmedi gördüğünüz üzere. Hemen şuralardan askerler basacağım. Yani ne kadar asker basarsam benim için kar bence.
Allah'tan asker bastık ha. Ultimatum gönder. İhlak et. Tamam. Kabul etti gözüküyor. Ultimatomuzu kabul etti. Evet, aldım abi sonunda. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz aşağıdan abone değilseniz de kesinlikle olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kesinlikle pişman olmazsınız bu arada. Hoi 4 serilerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onlara da bakabilirsiniz bu arada. Yeni serilerimize, yeni bölümlerimize görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bu arada seri final olmadı. Yeni serilerimize ağzıma alışkanlığı olmuş. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.